NMP ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
NMP'yi sektörden daha önceden uzun yıllardır tanıdığım arkadaşlarımın girdikleri yeni bir iş olarak önce duymuştum kendilerinden. Daha sonra salonlarda da karşılaşmaya başladım. Gayet yenilikçi bir ürün olduğunu biliyorum. Çok yakın zamanda Brezilya'da gelişmiş bir icat olduğunu ve hızla dünyaya yayılıyor olduğunu duydum, biliyorum. Ve Türkiye'ye tabii böyle bir yenilik olur da Türkiye'ye gelmez mi? Alelacele bizim için bize Türkiye'ye gelmiş olması da böyle bir yeniliğin çok sevindirici bir şey. Genç bir nüfusumuz var ve genç insanlar salon sahibi oluyorlar ve marka sahibi oluyorlar. Yeni nesil artık eski ustalarından marka sahipliğini devralıyor ve yeni ürünlerin, böyle yenilikçi ürünlerin piyasaya bu dönemde giriyor olması çok iyi bir şey tabii ki. Hijyeni öne çıkaran, bakımı öne çıkaran, standart uygulamayı kolaylaştıran ve arayan daha doğrusu bir ürün olduğu için sektörümüze ciddi katkı sağlayacağına inanıyorum. Hızla yayılacağına inanıyorum. Destek oluruz biz de firmalar olarak olmak isteriz. Renklendirme ve şekillendirme firmaları olarak biz de elimizden gelen her türlü desteği vermek isteriz.
NMP ile ilgili tek bir cümle söylemenizi rica etsem o cümle ne olurdu?
Piyasaya hoş geldiniz, başarılar dilerim.